Şimdi arkadaşlar kokteyl yapacağız. Gökkuşağı yani rainbow kokteyl ismi. İlk olarak buzlarımızı döküyoruz. İstediğiniz kadar buz dökebilirsiniz. Ben dört tane atıyorum. Oy. Şimdi ananas suyumuzu döküyoruz değil mi?
Evet.
Ananas.
Koy koy koy.
Biliyorum ölçüyü verdim. Ha.
Öğrendin mi?
Aha. Şimdi portakal suyumuzu koyuyoruz değil mi? Portakalı.
Bana gerek kalmamış. Sen öğrenmişsin.
Portakalı koyuyoruz. Hayır, bundan sonrasını bilmiyorum işte.
Bundan sonrasını halledeceğiz, tamam.
Sonra yavaş bir şekilde ekliyoruz ki karışmasın.
Yeterli olabilir.
Evet, yeterli.
Hı hı.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi şurupla suyu karıştır.
Maviyle mi yapayım?
Onu önce, istersen mavi alta koy.
Kırmızı. Kırmızıyla.
Yavaşça ama.
İlk kırmızıyla yapacağım.
Alta kırmızı mı koymak istiyorsun?
Ha?
O zaman hiçbir şey yapmana gerek yok. Onu direkt aktar buraya. Koy koy, renk versin.
Biliyorum dibe gidene kadar.
Tamam. Bence yeterli olabilir.
Evet, tamam.
Versen bana onu.
Sonra maviyi sulandıracağız.
Mavi sulandır.
Şu kadar yeter. Şu şekilde çok güzel gözüküyor arkadaşlar.
Soda da koyabilirsin istersen. Su da.
Aa, olur.
Soda koyalım istersen.
Soda koyacağım. Canım soda istiyor.
Al. Sodayla sulandırabilirsin onu. Dur bakalım.
Şu kadar
Biraz daha sulandır yoksa dibe çöker. Hafif olması lazım.
oldu mu?
Tamam. Şimdi ne yap biliyor musun?
Bunu karıştıracağız.
Maşayı al eline. Buzu da al. Buz da al. Buzu tut. Hayır, buzu bunun üstüne tut. Bunu da hayır öyle değil. Böyle tut. Bunu da yavaşça üstüne dök. Tamam mı? Buzun üstünden dök. Biraz aşağı indir. Hı hı. Doldur doldur yavaş yavaş yavaş. Evet. Tamam.
Sonra buzu içine atacağım değil mi?
Tamam. Tamam tamam. Hı hı. At içine.
Atayım mı içine de?
Tamam. Şimdi bir daha buz al. Şimdi Cola Light aynı şekilde. Yavaştan dök. Buzu indir aşağıya doğru.
Bu biraz şey.
Fark etmez, bir şey olmaz. Atmasan da olur içine.
Büyük.
Şöyle şöyle yavaşça. Doldur doldur doldur. Sana bir formül daha rakıyla yapacağız. Beyaz renk vereceğiz. Tamam, onu da bırak.
Ben rakı nasıl yiyeyim?
Ablası rakı içmesin.
İ içecek mi?
<laughs> İçecek tabii.
Ha iyi, ben sadece gösterme amaçlı.
<laughs> Hayır.
Ha pardon. Ben gösteriş amaçlı yapacak, içmeyecek diye. O zaman başka başka renk katabiliyor muyuz?
Ben rakıyı nasıl içeyim yani?
Defne acayip oldu.
Şimdi
O beyazlık veriyor içmezse eğer.
Ay karıştırma. Hayır hayır hiçbir şey yapma.
Biliyorum.
Yoksa birbirine girer. Ananas koyalım üstüne.
Şimdi su
Koyalım. Sana voyage yazısı verelim. Reklam yap. Bunu da koyalım mı?
Olur. Girmiyor.
Kiraz şekerlemesi at Defne bir tane de.
O ne ya?
Var mı kiraz şekerlemesi?
Yok.
Yok.
Bir de biberiye koyalım kenarına. Ben yuvarlak kesmiştim ama bitmiş sanırım.
Ay. Evet arkadaşlar, şimdi bunu koyuyoruz.
Ve içine doğru biberiye at istersen.
Pipet alalım. Açamadım.
Harika bir görünüm oldu.
Çok güzel oldu.
Buyurun.
Şu şekilde oldu. Çok güzel arkadaşlar, bakın.
Afiyet olsun.
Şimdi ben bunu içeyim, havuzda görüşürüz.